Herkese merhaba arkadaşlar, ben Samet. Evet, Fortnite'a arabalar geldi ve içerikler biter mi? Bitmez arkadaşlar. Arabalarla ilgili bir sürü video çekeceğim. Sizleri arabadan bıktıracağım. Ama bıkar mısınız bilmiyorum. Ben olsam bıkar mıyım? Bıkmam. O zaman siz de bıkmazsınız. Ben niye böyle konuşuyorum? Babam böyle pasma nerede mi? Konuşmayı unuttum. Şimdi arkadaşlar arabalarla dünya rekoru kırılıyor ve bir kişi gördüm hile yapıyor. Uçuyor abi, gökyüzünü uçuyor arabayla. Videoda izleyeceğiz. Bu tarz videolardan daha fazla izlerseniz beğeni butonunu kırın arkadaşlar. Kırdınız mı? Sonra abone butonunu da kırın. Kırdınız mı? Şimdi son olarak da ne geliyor biliyor musunuz arkadaşlar? İçerik mağazasında Fortnite'te kostüm almadan önce
Yapmanız gereken tek şey.
Evet arkadaşlar, BCC Trolling'den videomuzu izlemeye başlıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi tırlar geldi ve tırlarla bakalım neler yapıyorlar, izleyelim. Evet arkadaşlar, bu arada tır çok fazla vuruyor. Çok fazla hasar vuruyor, onu söyleyeyim. Tırın içinde rakip var. Rakibi vuramıyor şu an. <laughs> Dur bakalım, tırın patlatacak, evet. Hop. Top. Yok oldu abi. Tır da patladı, adam da yok oldu. Fakat ne oluyor? Bug'ı gördünüz mü arkadaşlar? Patlayan tır tekrar <laughs> kayarak adamı öldürdü. Ya köpek balığı ilk geldiğinde de bug'lar çok vardı. Böyle ilk geldiğinde oluyor. Arkadaşlar ilerleyen dakikalarda uçan araba var, ona göre. Uçan Sabri gibi uçuyor. O yüzden videoyu sonuna kadar izleyin. Sonuna kadar izleyenler like'a yorum atsın. Evet, basket topu atıyor. Ne yapıyor lan bu? <laughs> Ne olacak şimdi? Ha arkadaşlar bak, bu güzel bir şeyler yapar bak. Buradan uçacak uçacak kaçacak. Çok gökyüzüne çıkanlar da var. Bu daha pek bir şey değil, bakayım bu. Bu ne yapıyor abi? Arabayla bu. Ha, adamı öldürmeye çalışıyordu. Oy! Arabayla win alma challenge. Arkadaşlar arabayla win alma challenge gelecek yakında, ben yapacağım, söyleyeyim. Aklımda arabayla efsane video fikirleri var. Gelecek, hepsini bekleyin. Çok heyecanlıyım ya. Arabayla içerikler çok zevkli oluyor arkadaşlar ya. Harbiden zevkli. Helal lan, güzel vurmuş. Evet bakalım bu kardeşimiz ne yapacak şimdi. Hop dedi, kafaya vurdu 191 havadayken. Aha dur. Arkadaşlar kamerama bakın benim. Şu tipe bakın. Lan ben video izlerken böyle mi oluyorum? Aa bu kim lan? Yanlış kameraya geçtik. Selamun aleyküm. Öbür kameraya geçiyoruz arkadaşlar. Oraya gelin, oradayım. Geri geldim, ben buradayım. <laughs> Arkadaşlar gördünüz değil mi? Normalde benim iki tane kameram var. Biri webcam, birisi profesyonel kamera. Ben dedim ki videolarım kaliteli olsun dedim. Bu profesyonel kamerayı kullanıyorum. Ama donuyor. Aslında kamera donmuyor. Ne donuyor biliyor musunuz? OBS donuyor. Program, bilgisayardaki program donuyor. Neden donuyor bilmiyorum. Çözümünü bilen yoruma yazsın. Discord'dan gelsin. Çay kahve ısmarlayayım. Şunu çözelim artık arkadaşlar. Teşekkürler. Videoya devam edelim. Evet, arabayla şimdi uçacak arkadaşlar. Bak bak buraya bak. Benzini fulllemiş arkadaşlar bak. Benzin sonuna kadar fulllemiş ve gökyüzüne çıkıyor. Bak uçan arabalardan birisi bu. Bir tanesi hile yapıyor. Bu normal uçuyor. Bu hile yapmıyor. Bak haritanın başından ta öbür ucuna kadar. Bir de arkadaşlar bu Ferrari'de, Lamborghini modelinde NOS basabiliyorsunuz böyle. Benzini fullleyip NOS basabiliyorsunuz, onu söyleyeyim. Adam uçmuş haritanın diğer tarafına.
Ne? Evet, SMG'sini aldı. Bakalım ne yapacak SMG ile. İzliyoruz. Evet, şu an komik bir şey olacak gibime geliyor. Aa, araba var. Arabaya zıpla. Oha! <laughs> Arkadaşlar oralarda tuzaklar yapabilirsiniz, onu söyleyeyim. Arabayı oraya koyup ya da arabanın üstüne benzin bidonunu koyup arabayı sürükleyip patlatabilirsiniz. O ne lan? Adam ağaca çarptı. <laughs> Aga be. Evet, tır arkadaşlar 100 mü 150 mi ne vuruyor onu söyleyeyim. Of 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 of. Aga tırın altında kaldı. 3 kişi öldü, 5 kişi yaralandı. Aha! Oha! <laughs> İnanılmaz, gördünüz mü? Nasıl vurdu? Helal lan sana. <laughs> Abi adam arabadan vurdu. Evet bakalım, araba geri gelip bunu ezmesin. Bıraktı araba. O ne oğlum? Neler onu? Havada arabayla çarpmış. Uf. Sniper denedi. Bir tane daha bakış açısı bakıyor. Oğlum bak, ondan başka bir kişi daha yaşıyor. Oha! Edit'i açtan da vurdu.
Great, great, you literally shut.
Ne yapacak şimdi? Atlayacak mı?
No, they're not. Those rockets aren't gonna. They're not gonna hit.
Bakalım arkadaşlar. Puan verelim. Altını kırıyorlar. Skybase yapmış.
Go down your crash pad, Jen.
Aha, kırdılar.
No, dude.
Ne? Yastığı var, yastığı. Tamam at. Rokete mi öldü?
Oh, I hit the rocket.
Oha!
I literally landed on the rocket and I died.
Havada rokete öldü lan. Kıza bak. Kız mı erkek mi bu? Erkekmiş. Evet arkadaşlar, bu traktörle, traktör diyorum ya, kamyonetle dağları geçebiliyorsunuz yani. Dik dağlara sürebilirsiniz. Bayağı sağlam. <laughs> Aga be. Evet arkadaşlar, bakalım bu ne yapacak. Ne yapıyor abi? Basket potası var. Anlamadım orada ne yaptın. Neyse devam edelim. Evet. Benzin dolduracak galiba. Benzin doldurmadı. Üstüne Aha! Aa işte dediğim kişi bu. Bak bak, yaptığı şeye bak. O benzin bidonunu oraya koyuyor arkadaşlar. Baga sokuyor oyunu. Oyunu baga sokuyor. Tır dimdirek yukarı çıkıyor. Gaza bastıkça yukarı çıkıyor. Bak gördünüz mü? Arkadaşlar inanılmaz. Bunu oyun içinde deneyin. Bakalım çalışacak mı? Çalışırsa yoruma 31 yazın arkadaşlar. Neden 31 bilmiyorum. Aklıma öyle geldi. Başka bir anlam yüklemeyin lütfen. Oyuna girip deneyin. Çalışmazsa 32 yazın. Yorumlarınızı okuyorum biliyorsunuz zaten. O aga kazmayla öldürdü adamı. Evet araba arkadaşlar bakın, bu arabalarla denize girmeyin abi. Bak araba nasıl gitsin ya? Araba nasıl gitsin? Aha, benzin doldurmak için gitmiş oraya. <laughs> Lan arabayı çökertti. Arabanın üstünden benzin mi kullan? Ne oluyor lan? O ne lan?
Epic Games izliyor musun burayı? Epic Games. Arabalar takla atıyor, takla hey. Kime yaptırdın sen bu arabaları? Bize gelsin, biz yapardık ya, değil mi arkadaşlar? Oo dur dur. Bunları var ya böyle yan yana dizeceksin, yan yana yan yana tuzak kuracaksın, sonra bir patlatacaksın. Çat. Harbi efsane video fikirleri geliyor aklıma arkadaşlar. İnanılmaz videolar gelecek. Beklemede kalın.
Wait, is keyboard and mouse easy?
Beklemede kalın, yok edeceğiz ortalığı. Ama gençler bu videoya en azından 4000 like bekliyorum ya. Bakın abone sayımız 100.000 oldu. Çok güzel ilerliyoruz ama beğeni atmıyor kimse, unutuyor. Ben biliyorum yani. Yoksa sen şu an videoyu izliyorsan atarsın yani.
Wait, are you still alive?
Unutmazsan, ben hatırlatırsam atarsın değil mi kanki? Attın şu an. Thank you very much. Evet bakalım burada ne oluyor? Aha zıpladı. Aha arabayı zıplatabiliyor mu lan bu top? Of, arabayı zıplatıyor da. <laughs> Arabayı kendi üstüne zıplatırsan ölürsün. Aha sniper. Vur abi. Tak. <laughs> Diğer atlayan kişi öldü ya. Resmen bunun anlamı ne biliyor musunuz arkadaşlar? Ölüme kafa atmak demektir bu. Hatta mermiye kafa atmak demektir. Evet. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Herkes ölüyor. Oha! Oy! O neydi lan? Fena taradı ha. Hile gibi taradı. Aha benzini dolduruyor. Fulledi beni. <laughs> Başkası geldi arabayla ezdi ya. Aga be. Sizce arkadaşlar arabaların hasarları iyi mi? Yani bence tır çok vuruyor ya. Tıra bir nerf gelebilir. <laughs> Patladı. Dikkat, artık bunlara dikkat etmeniz lazım arkadaşlar.
Oh ja.
Arabalara dikkat.
Ja. We gaan nu naar achter.
Evet. Bakalım ne yapıyor. Bug mı? Bunlar bir şey yapıyor ama.
Let's go!
Let's go, let's go.
Ik heb Samuel opgehaald, Noah.
Ah!
Let's go.
Aynen bunlar bir bug yapıyorlar bak. Öldünüz oğlum. Neye yaradı bak? Allah Allah. Aha zıpladı. Biri zıplattı bunu. Roket. Bug Night. Epic Games düzelt şunları. Zıplayan adam nasıl ölüyor? Ölmemesi lazım. Aha ikinci oldular. GG. Evet. Kuk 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 diyor. Aha GG. Anla ki bro. <laughs> Bu arada eski yerler geri geldi arkadaşlar, biliyorsunuz buraları. Sular çekildikçe eski yerler geri geliyor. Bir de arkadaşlar bugün parlak kap var biliyorsunuz değil mi? Parlak kapa katılmayı unutmayın. Akşam canlı yayınımız olacak. Bu videoyu paylaştığım gün ayın 8'inde Parlak Cup turnuvamız başlayacak. 1000 TL ödüllü turnuva. Herkes katılabilir bugünküne. Yarın üyelere özel olacak. Ayrıntıları öğrenmek için Discord'a gelmeyi unutmayın. Discord.gg/sametparlak. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın gençler. Öpüyorum. Buradan kanalıma abone olabilir. Buradan da diğer videolarımı izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.